Diptera Oyun'dan herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Deadlight'ın 3. bölümünü oynamaya hazır mıyız? Ne kadar samimiyetsiz, ne kadar işi bilmeyen bir sunucu gibi programa başladığımı farkındayım. Neyse. Birazcık gerginim çünkü az önce Tosmanyaro kişisi uyandı. Nur yüzünü gördüm. Ve 3. videoyu çekmek durumunda da olduğum için birazcık böyle mutsuz, bedbaht. Bedbaht mı, bedbah mı o ya? Bilmiyorum ama Tosmanyaro bu tür şeyleri iyi bilir, ona sorarız sonra. Başlıyoruz öyle. Ben her bölümde Tosmanyaro'ya geçiriyorum, farkındayım. Sevmiyorum çünkü kendisini. Geçireceğim yani. Sevmiyorum. Sevmiyorum kendisini. Neyse. O zaman başlayalım. Zombilerin kafasına Tosmanyaro'nun kafasına vurar gibi başlayalım. Hadi bakalım. Vurar gibi. Vurur gibi. Vurar. Başlayalım. Ha, şeyde kaldıydık, evet. Aradan yaklaşık yarım saat 45 dakika falan geçti aslında bir önceki videoya göre ama ben tamamen unuttum. Evet, şu anda böyle patlamalı çatlamalı bol aksiyonlu bir ana giriş yapacağız diye hatırlıyorum. Çok eski oynadığım ama neredeyse hiçbir şey hatırlamadığım dönemden. Hadi bakalım. Oo, bidik. Lan. Abi abi abi. Zaten bastığımız yer sağlam kalmasın. Tabi tabi. Hop. Çok da bir numarası yok şu kaymanın. Yapma. Gerçek bir çılgın ya. Şuraya ineceğiz. Bu neymiş? Ulan o kadar geniş bir şey görünce ben de tüfek müfek çıkacak zannettim. Benim iki tane kurşun verdi. Hop. Gerçek bir çılgınsın Randall. Kesin bu aşağıda bir şey var abi. Ya tabii ya, sırf beni bozmak için abi bayağı uğraşmışlar ya. Ne desem tersi çıkıyor. Arkadaşım. Zıpla ha. Hop. Uhu. Tamam, şunu kapatacağız anladığım kadarıyla. Tamam. Ne kadar güzel anlıyoruz. Abi, abicim. Of of lan. Arkadaş ne dayak yedik ya.
Haydi bakalım. Gel gel. Gel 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 gel. Haydi bakalım. Bari bu elektrik çarpınca falan bir duman muman bir kül olma falan gibi bir efekt olsa. Kapattım abi ben seni. Ha çünkü boğarak ölmüyor haklı olarak. Mantıken. Ha. Yani elektrik yiyince de en azından hani yandı bitti kül oldu kafasında bir şey gösterselermiş. Çünkü eser miktarda elektrik hayata bile döndürebilir. Ama tabii bunlar çürümüş ayrı bir mevzu. Arkadaşlar hazır mıyız? Çünkü ben değilim. Aa, koş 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 koş. Lan. Abi CTRL yine basmadı. Ne var lan bunun içinde? Arkadaş ne yedin bunun içinde sen ya? Böyle şeyler olmamış gibi davranıyoruz. Kesin o üstünden atladığım şey ittirmeli bir şeydi. Kesin yani. Al işte. Lan ne gerek varmış? Şu. Ha yok. Abi düşün. Yemin ediyorum shift'e basılı tutayım derken koşmaya basılı tutmak. Ve akabinde. Haydi bakalım. Yani bu çirkinliği yaptıracak mısınız gerçekten ya? Oha. Oha çıktı lan. Ben bayağı sekeceğiz zannettim. Ne? Kapıları ne? Kapıları yüksek yerlere ulaşmak için barikatlar. Ya o kadar da anlatma artık tamam. Arkadaş ne fanteziymiş şu zombi asmak ya. Şuna bak. Bar çıkışındaki sarhoş gibi. Dönmeyeydin arkanı iyiydi. Lan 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 lan. Oha. Depar attı lan üstüme. Allah'ım manyağı. Bu ne? E kargosu kadın Fransa'dan kızına yazmış. Ben felaketten bahsediyor çok oldu. Olur.
Şimdi. Hop. Tamam. Hop.
That sounds like a cop.
Ne oluyor? Ne oluyor oğlum, yine ne oluyor ya?
What the hell is happening out there?
Oha oha.
That's gunfire!
Bu arada aksiyona daha varmış. Ama herhalde birazdan başlar. Yani biraz da ikinci bölümde üçüncü bölümün yalancısı gibi oldum ama yanlış hatırlamışım arkadaşlar, ama var. Deli bir aksiyon var, onu hatırlıyorum yani. Yeri çok bende belli değil. Ama helikopterler de pır pır döndüğüne göre. Ray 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 ray. Ya arkadaş ne oldu? Ha. Adam ışınlanmayı buldu lan.
Hey, be careful where you put those bullets.
Let me die in peace.
Sam? Is that you?
Wayne, come in. Fast.
What the hell happened?
Ne olmuş olabilir abi?
Everything is my fault. Sorry, Wayne.
Oh, God.
Ulan hikayeyi güzel bulup böyle diyalogları kötü
I'm sorry.
It's okay.
yazmak.
It wasn't a good idea coming here. They've gone crazy. Those men appeared out of nowhere and attacked us. Good God, they've shot me. I'm bleeding to death, Wayne.
Where are the others?
The whole world is dying.
Yok ya.
Where have they taken them?
I'm dying, Wayne.
You were going to die anyway.
No. No. I don't want to die.
Biz de ne cinsmişiz ya. Bırak adam ölsün.
No.
Zaten ölecektin lan.
I have to save my comrades. Where have they taken them?
Wayne. The safe point. They're all there. Women.
Where have they taken them, Sam?
Alacaklı zombi bayağı ya.
Children.
Tell me now.
Paramı verin.
You've got to...
Women, children, my family. Carla's dead. And now you are too.
Hı?
I've got to get to that safe point.
Cam çerçeve indiriyorlar yemin ediyorum. Aha gitti. Var mı sende bir şey? Neyin var?
Rozette mi yazıyordu bu? Hadi bakalım. Aç evladım kapıyı aç.
It's blocked.
Ha. Kurşun ziyanlığı hayatımız. Kafama düştü lan baya. Bu yine şu hoppa. Bayağı geldiler ya. Bakalım televizyonda ne varmış.
Day 32. This is Lou Leonard again.
Ben de bir şey çıkacak zannettim.
Despair. That's the word. Nothing left to hold on to since she...
Biraz gerçekçi yapsalar da doktorlar falan çıkardı.
I can't bring myself to say it.
Tam o saatler çünkü.
She is alive.
Arka sokaklar, doktorlar.
She's alive! Literally.
Hoppa. Burada ne var acaba? Aa bak şey.
Trapdoor is locked. To open it, we need a 4-digit number.
4 haneli bir şifre lazım. Ne güzel.
I can't continue until the number that opens the combination is found.
Şifre buralarda mı acaba? Tamam güzel. Abi gelecekler. Bir tırmansan mı Randall artık? Lan. Ya arkadaşım kötü konuşmak istemiyorum. Terbiyemi bozacağım ama şimdi. Hadi hadi. Hop. Şötöf diye girer şimdi o. İyi girmedi. Ay ne zormuş. Ne zormuş gerçekten arkadaş ya. İn. Aç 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 aç.
It's open. Fortunately, it was the same number that was in the photo.
Oha oha. Al. Lan. Aa açılmış zaten. Millete sıkacağıma inseymişim daha iyiymiş. Aşağıda da eleman var, hadi bakalım. Nereye gittin lan? Aa. Oyun süper arkadaşlar. Bug max 0 yani. Ne yapıyorsun? Bırak tamam. Hı hı. Öl bari öl.
Ne yapıyoruz? Bir checkpoint'ten geri geliyoruz. Çok tatlıymış. Adam bayağı Apache dansına girdi yani. Beyni yanınca tabii. Neredeyiz? Tamam, oradayız. Onu almışız. Ha, hop. Bunu da almışız. Tamam.
It's open. Fortunately, it was the same number that was in the photo.
Ay ay ay. Eyvahlar olsun. İn abi, in hadi, in, düşeceksin. İyi, düşen biri olmadı. Tamam. Güzel. Bu ne? Bak hep bunlar hayata dair bilgiler. Güç diyor, açılmadan diyor. O diyor çalışmaz diyor. Sen de bir yat orada ya. Ha, sen de ha, çalıştın mı? İyi, sen bozuldun zannettim. Sana bir girişesim var benim abla ya. Of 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 of. Gel bir combo yapalım mı? Düşmeyeydin combo yapacaktık. Ya aşağı vuramıyor musun abi? Şey çok iyi ya. Of of, çok iyi. Yorulduğu zamanki bu Allah'a emanet vuruşları. Bu sezon kalkacak mı abi? Tabii tabii, bunlar geldi. Lan! Az delikanlı olun lan. Anne!
Açıl çocuğum. Of. Gelin lan gelin. Koşmacalı müzikten anlaşıldığı kadarıyla. <clears throat> Ya manzarayı izleyemiyorum. Bir de bu koşan zombi muhabbetini çıkardılar abi. Hoppa. Aa. Canımız ardımızda şu anda baya. Hop. O neymiş? Hala aynı muhabbet Randall ya. Zombiler götünü ısırınca öyle demiyorsun ama. Bir çeşit engelli koşunun sonunda.
Shit. The end of the line. Nobody knows when the end will come. Until it's too late.
Ulan böyle bir şey olsa nasıl falan gibi bir tepki verir insan ya. Hu falan. Yeni bir flashback mi nedir? Evet. Rüya gibi de sanki ama. Bak bunu hatırlayamadım gibi derken böyle bir belirdi ama çok da hatırlayamadım aslında. Evet.
I keep having this dream. I'm running through town. I don't know if I'm running away from something, or if I'm running to something.
Yoksa koşmuyor muyum? Yoksa yürüyor muyum? Merhaba. Bak bunlar bizim dizi sektöründeki figüranlar gibi. Dur demişler, duruyorlar yani. Hiçbir doğallık yok böyle. Böyle duruyor.
Hop.
Then I see it. My house. I have to get to the house. They're in there, waiting for me. And that's when I wake up.
Gerçekten şeyi çok seviyorum oyunda ya. Böyle atmosferi, grafikleri falan çok hoşuma gidiyor.
Now's not the time for a poor man to walk here alone.
Ne oldu lan?
Have you got a screw loose? Let me see that blood. Bites? Bites?
Yok ısırık yok hadi. Yok.
Any bites?
It's not mine.
It's just as a precaution. Precaution. You know what happens.
Don't come any closer.
It's fine, it's fine. The rat knows. The rat smells it.
Don't touch me. Who the hell are you?
Oha.
Let's go, this place isn't safe.
Herif sopanın ucuna fare mi bağlamış?
Follow me.
Bu arada az önceki böyle bizim dizi sektöründeki figüranlar gibi dedim ama bu yanlış anlaşılmaya sebep olur diye bir açıklama getireyim. Kimseyi böyle yermek ya da aşağılamak namına söylemiyorum. İyi kötü o sektörün içinde bir iki böyle iş yapmış biri olarak gözlemlediğim kadarıyla insanlar tedirginlikten o halde oluyorlar arkadaşlar. Yani hani aman şimdi bir adım yana kayarsam bir azar işitirim korkusundan, tedirginliğinden. Bari durayım da hani bana dur dediniz diye bir savunma gerçekleştirebilirim düşüncesiyle oluyor genelde.
I'm surrounded by shadows, and the rat kept all my weapons.
Oha oha. Abi de oraya bırakıyor. Özel yeri var böyle. İşte buna yumruğa koşarak kafa atmak tabirinin artık en şeysi deniyor. Katmerlisi mi denir? Ne denir? Yani göstere göstere. Yani hakikaten Randall'a bunak dedim. İlk bölümlerde falan galiba. Aynı bunaklığı ben yaptım. Demek ki karakter oynatanına göre bir şekil alıyor.
I'm surrounded by shadows, and the rat kept all my weapons.
Oh. Ne yapacak? Üstüne basmayacak. Sen kimsin? Sen zombi misin? Nesin? Ha.
Welcome. <clears throat> I'm Harold the Rat, and this is my laptop.
Aa, baltam nerede lan?
Don't believe your eyes.
Ne oluyor?
Even if you don't know where I am, call me when you need.
Abi. Yemin ediyorum oyun çok tatlı. Ha, fare silahlarını aldı. Bir silah bunu. Ha, herifin adı mı fareymiş? Ben de sopanın ucuna fare bağladı böyle koklatıyor falan. Ha bak ısırılmış ısırılmamış falan gibi modda zannettim. Yine abuk subuk yanılmışım. Silahımı ver lan. Fareye mesaj göndermek için.
Come on!
Follow my directions until the end. You have to earn the right to finish.
Bu amaçla yapmamıştım lan.
Ben öteki odaya gitmek istemiştim. Bir kaldır bakayım beni yukarı.
And be careful with my creations. They will kill you if you're not smart, Mr.
Here!
Wayne.
Come on!
Tamam. Mekana bak. Mekana bak, mekana. Aa! Evet, şimdi de böyle bu bir tuzaklı, abuk subuk, saçma sapan bir platformlardan geçeceğiz. İkinci bölümde söz vermiş olduğum o aşırı aksiyonlu bölümü ne yazık ki göremedik arkadaşlar. Çünkü doğru hatırlayamamışım ama ilerleyen bölümlerde bir yerde gelecektir. Onu da böyle çatır çatır, cayır cayır oynayacağız. Tadını çıkara çıkara. Bu bölümlükte bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Sizden ricam kanala abone olmayı, beğendiyseniz videoyu likelamayı, bir de öyle olursa falan paylaşmayı unutmazsanız çok sevinirim. Hadi eyvallah.